Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte puzzle yapacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte puzzle yapacağız.
<laughs> Çocuklar, Efe'ye puzzle aldım.
Böyle.
Önce arkadaşlara göstereyim, yaklaştır.
Bak.
Şöyle.
Bakın şöyle tutalım.
Evet, içinde iki tane var. Biri 60'lı, biri 30'lu.
Açayım.
Çünkü çocuklar, Efe'nin cuma günleri nesi var okulda?
Puzzle.
Puzzle günü var.
Evet.
Yarın okula puzzle götürecek.
Bu ne?
Dur anne.
Arkadaşlar ablam şu an açamıyor burada.
<laughs> Aç bakalım.
Dur dokunma. Ama bunlar arkadaşlar.
İki ayrı ayrı. Hadi bakalım. Önce büyüğü yapalım.
Anne 30'lu büyük. 60'lı küçük.
Evet.
<laughs> Açayım, yırtayım mı yok?
Şöyle karşıma geçsene Efe.
Ay yırtmam.
Efe çok heyecanlı çocuklar.
Bu küçük, bu 30'lu büyük.
Yırtsam olur mu?
Yırt. Orada açma yeri var ya orada.
Açılmıyor.
Tamam, yırt o zaman. Bir şey olmaz. Nasıl olsa kilitli poşete koyuyoruz ya. Yırt yırt kızım, yırt.
Çok değil arkadaşlar.
Dur dur, çocuklar bana sarılıyor şu an. Geç şuraya. Geç karşıya. Geç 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 geç. Efe ne yapıyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın. Puzzle yapacağın için mi çok?
Arkadaşlar bakın bir puzzle'lar.
Evet, hadi kalk.
Çık bakayım.
30 büyük.
Önce hepsinin yüzünü çevirin.
Hangisi bu? Şöyle tutalım.
Şu, evet. Şöyle tut. Şunu yapacağız. Şu 30'lu yapacağız değil mi?
Ey.
Evet, şu 30'lu yapacağız.
Hey, ikisi de aynı mı? Ha, değilmiş.
Anne bunu buraya mı koyacağız?
Bir dakika. İlk köşeleri yapalım. Ha, köşeymiş burası.
Anne, ay ters koyuyor.
Hadi yap bakalım.
Ters değil böyle.
Efeciğim sen o tarafa dönsene.
Böyle.
Ama sen yanıma gel.
Ama öyle arkadaşlar.
Böyle mi ya tövbe? Yanıma gel. Ya böyle işte.
<laughs> Hayır, şimdi bak böyle oldu, tamam mı? Şimdi sana doğru döndü, tamam mı?
Gel yanıma gel.
Ya böyle mi ya? Bunu da böyle mi olur be?
<laughs>
Böyle olur.
Ama biz bunun devamını getireceğiz. Yanlış yaparız ağlarım.
Oğlum seninki de yanlış.
Anne ya bunu da böyle olur be.
<laughs> Oğlum bak şimdi hepsini bir çevirsenize böyle çocuklar.
Böyle olur ya.
O bulut değil.
Kırmızı Zeynep bak bak.
Tamam, bulut yukarıda olacak işte, böyle olacak.
Anne ne koyuyorsunuz ya?
Ters koymuyoruz. Bak şimdi bulutun devamını bul ablası hemen.
Ben nasıl yapacağım o zaman?
Ablanın yanına geç. Gördün mü bak, doğru.
Yanıma gelirsen.
Ne böyle o zaman?
Tamam öyle yapsın Nizem Allah aşkına.
Lütfen ya.
Ne diyor ya?
Öyle bulut.
<laughs> E biz de öyle diyorduk.
Hayır böyle diyordunuz.
Öyle demiyorduk.
Böyle diyordunuz.
Böyle diyoruz böyle.
Ben nasıl yapacağım?
Ablası
Yanıma gel.
Ben burada oturmak istiyorum.
sen ablanın yanına geç. Tamam, ablanın yanına geç.
Ben burada oturacağım.
Tamam o zaman Nize'm Efe'ye doğru çevirir misin Allah aşkına?
Al şunu.
Oldu.
Evet.
Çok güzel oldu.
Evet, devamını bul. Önce kenarları bitireceğiz değil mi?
Anne hayır, biz 60'lı yapıyoruz.
60'lı mı yapıyoruz?
Anne bak.
Ha, 60'lı yapıyormuşuz.
E nasıl?
Bence şey yanlış, adetler yanlış yazıyor.
Yes, I think me too. Ne yapıyor?
Biz şunu yapıyoruz.
Tamam hadi sen yap, başla bakalım.
Bir dakika, elini çek, kolunu çek şöyle.
Önce kenarları mı yapacağız? Nasıl yapacağız?
Zeynep.
<laughs> Kavga etmeyin.
Allah Allah ya. Bana diyor ki kenarları yap. Kendisi ortaya başlıyor şu an.
Ha, bu buranın mı?
Evet. Efe kenar.
Efe'cim bak bu da buranın.
Efe kenar.
Değil mi? Bir bak bakalım buranın mı?
Ve bu da buranın. Bu kadar mı boyu?
Zeynep oluyor mu?
Aa, bu ne?
Bak oluyor mu? Bak oluyor mu?
Olmuyor.
Bence o kadar değil. Nize, o kadar olabilir mi sence?
O kadar değil.
Evet, o yeşili de Efe, onu da yap.
Olabilir.
Hayır, önce bu sonra bu.
Hayır bu. Bu.
Ya bak olmuyor.
Oluyor.
Halıda zor oldu değil mi sanki?
Efe evet. Ne yapsam ne olur?
Olmaz kızım, üstüne nasıl yapacağız o küçücük şeyin üstüne?
Olmuyor be.
Niye olmuyor?
Girmiyor. Az önce olmadı mı? Bana mı yanlış?
Değil bu buranın. Heh.
O bana.
Başka yeşil var mı?
Yok.
Bak musun Zeynep?
Var. <laughs>
Ya bak.
Oğlum o aynısı, az önce soktuk taktık, o değil.
Üstüne oturdun ama hepsini.
Efeciğim puzzle'ların üzerine oturuyorsun. Nasıl görebileceğiz acaba?
Nerede oturayım be?
Evet, devam edin. Ha, o oranın doğru. Tamam öyle bir dursun. Belki o aşağısıdır Nize'nin. Tamam o öyle dursun.
Anne aşağıda ağaç yok.
Anneciğim neden bu kadar sinirleniyorsun Efeciğim? Aşağıda kızım çalılar var ya. Çalı var ama ağaç. Ha, şu yukarıyı yapıyoruz değil mi? Aşağıdakini yapıyoruz. Tamam dur bakalım. Çocuklar. Bak bunun altı yırtık.
Anne bence bak şu şuraya doğru yaptık. Biz sokamadık.
Tamam.
Bak aynı renk tonları.
Efe çok sinirli çocuklar. Efe bana bakar mısın be?
Öyle mi koy?
Bana bakar mısın? Arkadaşlara bakar mısın? Neden? Niye sinirlendin bu kadar? Yani illa benim el atmam lazım. <laughs> Siz yapın diye bekliyorum.
Anne bu buraya değil.
Tamam acele etmeyin.
Ama
Şu bulutun o zaman diğer tarafından devamını yapın.
tam diğer tarafı burada işte anne. Başka yeşillik yok.
Anneciğim buraya diyorum burayı. Aa.
Altını mı?
Evet. Ha gayredin olacak inşallah çocuklar. <laughs>
Burada.
Tamam.
O tarafı devam edin o zaman. Sonra bakalım nereler kalacak. Bak bu kelebek nerenin? Şuna bakın.
Buranın. Şöyle.
Nerede kelebek?
Annem burada. Şunun altında.
Hı. Tamam burası böyle. Evet.
Şimdi bunun şeyi altı.
Aynen.
Sonra insan yüzü. Ama bu mu? Bu değil.
Değil.
Bu.
Ya ben yapacağım.
Tamam yapsın Efe. Yap bakalım. Bağırmadan tamam mı Efe'cim?
Bozdu. Hı, oldu.
Güzelce söyleyebilirsin değil mi?
O pantolonu bu.
Tamam pantolonu da yap. Aferin oğluma.
Anne eli kocaman. <laughs>
<laughs> Evet sonra pantolonun devamı var. Bak ayağının altında. Ayağın altında.
Ben pantolon devam.
Devamı mı o? Bak bakayım. Değil.
Şu devam değil. Bu şeyin.
Diğer köşe.
Kızın.
Evet ama bir şey söyleyeceğim. Puzzle'ları çok dağıttınız.
Şunu uçuyor.
Yani bir yere bir toplasanız hiçbir şey gözükmüyor. Mesela bak bu buranın bunu gene bozmuşsun Efe'cim bunu.
Tamam şununla da şunu birleştir.
Anne bunu.
Evet. Bak bu Efe'cim bu böyle bak anneciğim. Bak bir tane bu böyle.
Ya bunu sonra yapalım lütfen.
Allah Allah.
Ama sen bozarsan olmaz ki.
Çocuklar Efe bugün çok huysuz. Evet devam edin.
Burası hani Efe'cim o kadının. Ha, ne yapıyoruz biz?
Evet o, evet o Efe'cim o.
Ya ben alacağım.
Yap bakalım.
Ya ben alacaktım.
O?
Tamam. Sonra Efe.
At. Ya ben alacağım bunu.
Evet
Hayır.
Bulabilecek misin bakalım?
o.
Bak.
Değil değil. Zep ne alaka orası? <laughs> Evet.
Benim dostum ya senin. Bu buranın.
Evet.
Evet. Aferin Efe'ye. Tamam.
Oraya takıyoruz, burada taraf çıkıyor.
Bir şey olmaz o kadar da. Başka?
Tek ben mi yapıyorum?
Bak orada var.
İzleyebiliyorsan
Ablan yapınca kızıyorsun. Hayır hayır o değil. Evet o. Ablan yapınca da kızıyorsun Efe.
Ya yanlış yapıyor.
<laughs> Tamam. Başka?
Farenin yüzü.
Hayır.
farenin yüzü.
Bir dakika Efe'ciğim.
Farenin yüzünü ben yapacağım. Ya ben yapacağım.
Halıda çocuklar bu çok zor oldu.
Tepsi getirsem ne olur? Sığar mı?
Evet. Tam oynama Efe'cim. Oynamazsan olacak.
Ama oynuyorsun Efe ya. Bunu tak şuraya.
Evet tamam.
Aferin. Sonra
Kedi.
bir tane bir şey var ama ne acaba?
Söyleyeyim mi?
Evet bu.
Evet o.
Buldu. Efe buldu çocuklar. Sonra şimdi bu kenara yap o zaman bakalım.
Yukarıya doğru çıkıyoruz. Ağaca doğru çıkıyoruz.
Yukarı doğru <laughs> çıkıyoruz evet.
Evet o.
Nereye?
O.
Şuraya şuraya.
Ben de içini yapayım o zaman.
Aferin.
Arkadaşlar yine patlamış. Bu buraya mı?
Ben içini yapayım mı? Yok.
Evet.
Ben içini yapabilir miyim?
Ninenin baş kupası.
Dur kızım Efe yapsın.
Hayır hayır.
Aa, tamam oldu ablan yaptı.
Biz kenarı yapacağız, anlamıyor musun Zeynep?
Takıntılı çocuklar Efe. Önce kenarlar.
Sen dedin ya anne bir kere. Takıldı çocuğun.
Evet.
Nerede bulmuştum o?
Oğlum burada bir sürü var bak.
O kadını bulmuştum. Verin bana, o kadın nerede?
Aa, nerede?
Nerede?
Nerede? Şey nerede? Ben sana verdim ya.
Hayır o.
Buranın işte.
Evet buldu ablan. Hadi devam et. Bak sonra bunu da koyacaksın işte. Bak sonra bu. Tamam mı? Sonra da o.
Ama sonra da
Evet.
Ya ben kendim yapacağım ben.
hayır sen
Efe'cim neden ağlayarak konuşuyorsun oğlum?
Ya ben kendim yapmak istiyorum.
Tamam.
söyleyebilirsin.
Evet çocuklar.
Ne oluyor bu puzzle'a be?
Biz bunu bir dahakine yerde yapalım. Tamam.
Yerdeyiz ama şey olarak değil mi?
Taşta.
Taş, evet, hayır. Bu. Efe.
Bu.
Efe bu.
Hayır bu bakın.
<clears throat> Ama orada öyle göstermiyor.
Dur bak şu kenarı şey kalmış. Bu çok kaliteli bir puzzle değilmiş bu arada.
Ama bu kalite abisi bizde var.
Kutusu falan güzel duruyor ama.
Ne?
Efe'cim dur.
Biz yerde yapıyoruz anne, kopuyor.
Başka kenar var mı? Sanki onun içinde bir tane daha kenar çıktı. Ben mi öyle gördüm Efe? Şeyde. Tamam. Başka bir yerde kenar var mı? Efe'cim kalk bakayım oradan.
Hayır.
Hayır, bozuluyor. Biz yapıyoruz bozuluyor.
Tamam bozulmuyor. Bozulmuyor. <laughs> Sakin ol.
Anne ya bak baba.
Hadi bunu takalım. Ben yapacağım.
Arkadaşlar seni izleyecek he. O zaman ben bunu taşa alayım. Dur bekle. En güzeli tamam mı? Çocuklar taşa aldık ama aldığımız puzzle hiç güzel çıkmadı değil mi? Hemen bozuluyor her yeri. Birleştirmek çok zor. Çocuklar çok kalitesiz çıktı.
Evet.
Ben kutusuna göre kutusu falan güzel diye kaliteli bir şey çıkacağını düşündüm.
Bu nereye?
Oraya değil bence.
Ay ben bulmak istiyorum. Ya da ben bulmak
Buranın mı? Değil. Hadi bak bakalım. Hadi Efe bul bakalım.
Anne bu buranın.
Oranın değil değil.
Bak önce istersen şu nerenin?
Anne ben bulmak
Bak bu ev var ya orada. Oranın, değil mi?
Bozuluyor.
Ablam
Tamam, bu ablan tutsun sen tak. Çocuklar gördüğünüz gibi puzzle yapmak işkenceye dönüştü. Değil mi Efe? Ablan tutsun diğer köşeden. Bozulmasın. Yani çok saçma çıktı. Niye böyle oldu Efe? Sen bunu yarın okula götürecek misin ki?
Götürme.
yine aynı puzzle.
Öteki belki küçükler güzeldir.
Anne, anne, anne.
60'lı olan.
Benim eski küçük puzzle'larımı alıyor, onları götürsem.
Şu nerenin?
Anne beni, anne
Olur anneciğim.
yapacağım.
Yardım etmek istiyorum.
Ben kendim.
Bak Efe'cim bu da oranın, şuranın bir yerini bak bakalım. Hayır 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 hayır. Bak evin oralarda. Öteki türlü çevir.
Ne tamam.
Ya.
Ne tamam.
Versene.
Yap.
Bakın hemen buldum, gördünüz mü? Daha ay dur yavaş.
Aşağıya.
Aşağıya, daha aşağıymış o.
Şuraya, şuraya. Efe diğer türlü.
Evet çocuklar.
Efe anne izin veriyor ben.
Kendim yapmak istiyorum.
Tamam hadi kendin yapıyorsun.
Hayır bir beni.
Tamam bırak. Derdi seninle onun. Evet hadi. Hadi yap bakalım.
Zeynep niye gösteriyorsun ama ya?
Allah Allah çocuklar ya. Bugün Efe çok huysuz.
Ne yaptım ya?
Oğlum bozuluyor, yapacak bir şey yok.
Oranın değil.
Sonra düzelteceğiz. Tamam mı?
Efe şunu
Neydi ben yapacağım kendim yani?
yapmıyorsun ama.
Aa, hareketlere bak.
Ben de yapmak istiyorum.
Çocuklar bunlar hiç doğru hareketler değil, değil mi?
Anne bir tane parça yok var.
Hiç güzel hareketler değil bunlar. <laughs>
<laughs> Ya gösteriyorum.
Bırak gösterme. Kendisi bulabiliyorsa bulsun.
Hadi bu var.
Bir tane parça eksik mi?
Burada bir sürü vardı. Çık.
Dur hepsini yapsın.
Dur be.
Dur. Onu da taksın, ondan sonra bakarız. Tamam sen tak onu da Efe'ciğim. Tak.
Ya Zeynep.
Takmayacaktım, verecektim.
Çocuklar siz de böyle ablanızla kardeşinizle sürekli kavga ediyor musunuz evde?
Küstüm ben Efe'ye.
Zeynep'le Efe hep kavga ediyorlar.
Anne ama ben kendim yapmak istiyorum.
Ama ablanla beraber yap. Niye?
Benim puzzle'ım yok.
<laughs> Sen...
Ama sen hiç puzzle istemiyorsun ki.
Evet çocuklar böyle çok güzel. Hadi diğerini şimdi kenara alalım, diğerini yapalım hadi.
Aa, bir saat sürecek.
Bunu kenara aldım.
Makası ver anne.
Aç bakalım.
Makası verir misin?
Getir uzat bana.
Ay ben uzatacağım.
Efe'cim ben şey yapacağım, keseceğim o yüzden oğlum. Sen makasla şey yapamazsın. Tut kızım diğer ucunu. Çocuklar baksanıza çok güzel.
Keseyim mi?
Ne biçim makas bu?
Anne kesiyor da.
Efe ne yapıyorsun?
Bak anne. Bak kestim.
Tamam. Efe.
Heyecanlıyım onu da.
Heyecanlı mısın? Çocuklar Efe çok heyecanlı.
Ya kenarları ablam yapsın bana ne?
O zaman izin ver.
Aa, hareketlere bak. Kenarları ablam mı yapsın? Neden? Tamam. Ablanla biz ikimiz yapalım.
Kesmek çok eğlenceli.
Hadi dök bakalım şuraya.
Çok zor, ben yapmıyorum.
Çocuklar inşallah bunların kenarları böyle değildir.
<laughs> Anne ben yapmıyorum, çok zor.
Tabii ben burada tek başıma <laughs> yapayım o zaman.
Anne bu çok... Kutuyu verin.
Çocuklar benden hem puzzle istiyorlar, tamam mı? Ondan sonra bir de benim yapmamı bekliyorlar.
Ona.
Bu nasıl iş?
Anne bunu yapıyoruz değil mi?
Bu nasıl iş?
Ben burada robot olmaya çalışıyorum.
Ama bu daha güzel gözüküyor bence.
Bu nasıl iş çocuklar?
Anne.
Doğru.
Anne.
Ha.
Dıdı.
Bence bu daha güzel.
Dıdı.
Şu kutuda değil mi?
Dıdı.
Bak Boran.
Dıdı. Dıdı.
Şunları
Çocuklar bakın.
Dıdı.
bir şuraya alalım.
Dıdı. Dıdı.
Kenarları getir.
Dıdı. Dıdı.
Kenar.
Dıdı.
Kenar.
Dıdı.
Çocuklar ben puzzle'ı Efe'ye aldım. Gördüğünüz gibi şu an Efe bıraktı.
Ben yapamam ki kenarları.
Neden
Anne kenar dedim,
Çünkü
yapamazsın?
bunlar da kenar değil mi?
küçücük.
Çok mu küçücük?
Altı dümdüz olanlar kenar diye geçiyor.
Tamam şu beyazları şey yap.
Geldim.
Tamam o zaman videoyu durduralım. Son halini arkadaşlara gösterelim. Olur mu? <gasps> Efe yırtacaksın ama kutuyu. Efe ne yapıyorsun sen?
Başkan olmaya çalışıyorum. Ne diyor?
Ne olmaya çalışıyorsun?
Sınıf başkanı.
Sınıf başkanı.
Öyle bir şey var sizde. Evet. Kim sınıf başkanı sizde?
Doğa. Herkes sınıf başkanı olacak işte sıra sıra tövbe.
Ama ilk şu an kim?
Bir gün.
Şu an. Evet.
Bugün.
Doğa.
Doha.
Ha.
Doğa kim? Doğa.
Doğa.
<laughs>
Doğa.
Doğa.
Tamamdır.
Doğa. İle.
Çocuklar. Efe babasıyla top oynuyordu. Biz de puzzle'ları yaptık. Yapmak istemiyor diye. Şimdi de ikinciyi de yaptık. Şimdi de ortayı ben yapacaktım diye ağlıyor. Gel buraya.
Hayır.
Tamam gel ortasını bozalım yap gel.
Hayır.
Gel ortasını bozalım.
Bak söküyorum.
Hayır.
Tamam gel.
Bak bozdum bile.
Hayır.
Aa, puzzle bozuldu.
Gel.
Puzzle'ın ortaları çıktı Efe.
Siz yapıyorsunuz.
E sen babanla top oynuyordun.
Evet Daha bozayım mı?
Duymadınız mı beni ilk önce?
Duymadım. Duysam bu yapmazdım.
Duydunuz yalan söylüyorsun.
Tamam, o kadarını yap yeter.
Üzerine kadar yeter.
Aa.
Bozdun.
Bozarım. Sen istedin.
Tamam, daha bozmayalım mı? Tamam. Tamam, sen şimdi bunları yap o zaman. Hadi bakalım. Ablası bırak yapsın kalanını. Efe tamamlasın.
Bence küçükler daha kaliteliydi.
Evet, küçükler daha güzel çocuklar. Büyükler çok kötü çıktı ya. Değil mi Efe?
Efe sen küçüğü götür bence.
Küçükleri götürsün yarın okula, olur mu?
Eski puzzle'larımı götüreceğim.
Allah Allah.
Boşuna.
Eski puzzle'larını mı götüreceksin? E boşuna mı götürdük?
Evet. Evet.
Boşuna mı götürdük?
Aldık. Götürdük diyorum.
Evde yapacağım bunları.
<laughs>
Hadi bakalım. Daha top oynamak yok, tamam mı? Sonra terliyorsun.
Kimle oynadı? Top oynadı Efe.
Anne, hayır. Anne, topu kapmaca oynamıyoruz ki. Babam topu atıyor. Ben yakalayamaya çalışıyorum.
Ben topu atıyorum. Ay ben topu atıyorum.
Tamam peki.
Arkadaşlar yılbaşına az kaldı. Ağaçlarınızı kırdınız mı?
Evet, yılbaşına az kaldı. Efe, arkadaşlar görüşürüz o zaman, sen devam et.
Hayır.
Çok sinirli.
Sen bugün niye bu kadar sinirlisin Efe? Hadi bakalım Efe'cim. Evet çocuklar, çok az kaldı. Bitti gibi. Bravo Kartal Efe'ye. Bravo. Süper oldu. Arkadaşlara görüşürüz de teşekkür et arkadaşlara.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi? Efe'yi yalnız bırakmayın çocuklar. Ama arkadaşlara baksana. Niye bakmıyorsun? Efe? Arkadaşlara bakmayacak mısın? Ne oldu? Niye senin moralin bozuk bugün? Bir şey mi oldu?
Çünkü ben yapacaktım o tavanı.
Tamam, yaparız gene. Tamam mı? Bozarız, tekrar yaparız. Arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.